Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Abi hayırdır? Bir yerlere yatmışsın, ne oldu sana?
Bu neşe ne?
Bu neşe ne mi? Sen çok iyi biliyorsun.
Bu neşe ne?
<laughs>
Bu nasıl bir kız neşesi? Sinir oldum şu an sana.
Çok kız neşesiyim arkadaş.
Ya ben niye şu an bu videodayım ya?
Vallahi ben de sorguluyorum. Hani neden abim seçiyor benim sevgili adayımı diye.
Kim seçecek benden daha kim seçebilir sana?
Haklısın.
Hiç istemiyorum şu an, kendi ellerimle kendim yapacağım. Arkadaşlar benim kıskanç olduğumu biliyorsunuz. Sonuçta abim yani, bir abi olarak çok da böyle Pınar'ı paylaşma taraftarı değilim. Ama bugün Pınar'a bir damat adayı seçeceğiz.
Bir damat gelin oldum gidiyorum.
Gitmiyorsun bir yere. Dur bakalım, bir seçeceğiz yani.
Yani hayırlısı.
Bir sürü kıyaslamalar olacak. Ünlüler, şarkıcılar, oyuncular, Türk, yabancı. Bunlar karşımıza iki kişi olarak çıkacak ve ben seçeceğim. Özellikle arkadaşlar tiplere baz alacağım. Tabii ki onun dışında karakterlerini bildiğimiz kısımları, yeteneklerini de göz önünde bulunduracağım ama genelde tip olarak yorumlayacağım.
Peki.
Bak nasıl keyifli.
Çok keyifliyim.
Sen git, ben tek başıma izleyicilerle seçeceğim.
Umarım doğru kişiyi seçersin diyormuşum.
Evet, günün sonunda elediklerimizden bir kişi kalacak geriye ve bakalım kim bu videonun aslında Pınar'a layık bulduğum kişisi olacak. Onu hep beraber göreceğiz arkadaşlar.
Evet.
Videoya geçmeden videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmuyoruz. Eğer hazırsak videomuz.
Evet. Başlasın.
İlk iki ismimiz Uraz ve Edis. Ben Edis seçiyorum.
Allah Allah.
Aynen.
Hiç sormak yok.
Ne soracağım sana?
Eline aldığı gibi seçiyor.
Pardon, ben seçiyorum yani şu an arkadaşlar.
Peki şu anda ses çıkartmıyorum.
Bana ait her şey. Bu ikili arasında bir kaldım. Boran ve Dylan. Şimdi ikisini de aslında severim. Senin hangisini seveceğin önemli değil ya. Burada ben seçiyorum. Sana daha böyle yanına yakışır falan filan gibi düşünüyorum.
Peki.
Ama sen şimdi yabancı olması arkadaşlar bir daha mı şey olur ya?
Oo, sen de ne fark ediyorsa ben anlamadım.
Tamam. Dylan'ı seçtim. Bu ikisi arasından evet.
Ben bakayım ne diyeceğini düşünüyorum.
Engin Akyürek seçtim.
Hayır.
Tamam sen, dur bakalım, daha eleme turundayız. Ama bak ikisi de iyi.
Aa.
Ama şimdi bir Justin.
Justin midir?
Tabii bekar olduğunu düşünüyoruz ve hani hiç böyle evli değil, çocuklu değil.
Ha, hiçbirinin evli değil arkadaşlar, öyle düşünün. Tipine bakıyoruz.
Medeni durumları bu videoda yok.
Hepsinin bekar, öyle düşünelim.
Aynen. Justin.
Justin Bieber tabii ki de yani hani kazanır.
Evet.
Barış Artunç çok iyi bir oyuncu ama benlik değildir.
Hadi basketçi olsun.
Hadi Cedi Osman.
Cedo, aynen.
Aa.
Şimdi burada da The Weeknd diyorum ben ya.
İki şarkıcı yan yana ama ben de The Weeknd derdim yani.
Evet.
Dünya starıdır.
Hızlı hızlı gidiyoruz arkadaşlar.
Aha.
Bir dakika, Pınar nasıl bu kadar?
Bir dakika dur be. Bunda bir dur.
Nasıl yorum yapıyorsun sen?
Bunda bir dur.
Yorum yapamazsın ya.
Şimdi şöyle bir şey var. Burada birini severim.
Hiç umurumda değil.
Diğeri şarkıcıdır. O her gönüllerin beyefendisi ama onu ben çok beğenmem.
Yani ben mavi taraftaki ismi tanımıyorum açıkçası.
Doğru kişiyi seç. Doğru kişiyi seç. Ben tanıyorum. <laughs>
Pınar tanıyormuş, o yüzden hadi bir onu seçelim.
Evet, İlhan Şen ben beğenirim. Icardi mi Berk mi?
Icardi!
Ya bir şey söyleyeceğim. Zor da seçenekler yani. Hani tipleme olarak bakıyoruz.
Ya bence Icardi. Bence Icardi.
Yani Icardi alır gibi.
Evet. Şu ana kadar seçtiğim isimler sana uyuyor mu uymuyor mu bunu merak ettim.
Bir tanesi hariç uydu genelde.
Tamam, şöyle söyleyeyim sana. Şimdi abin olarak bu videonun sonunda kazanan kişiyi aslında yine ben seçeceğim. Şu anda elemeler de bana ait.
Yine sen.
Bilemiyorum, senin yaptığın yorumlar çok da önemli değil yani benim için.
Hani. Tamam, yorumsuz.
Yorum yok.
O zaman sen seç abicim. Ben bildiğiniz gibi sadece izliyorum yani abime.
Evet.
Bakalım neyi doğru görecek bana, neyi yakıştıracak, kimi yakıştıracak.
Şimdi burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu iki ismi gördüğümüzde sağ taraftaki Tom Cruise yaş olarak çok büyük.
Çok yaşlı.
Şimdi onun gençliğini bir düşünelim bence.
Yine bile benlik değil onun gençliği.
Ama diğer çocuk da böyle bir sarışın mavi gözlü, bilemedim.
Tam daha ne olsun işte ya. <laughs> Sarışın mavi gözlü diyor. Hadi onu seçelim ya.
Ama, bak ama mesela tamam.
Tip öncelikli şu anda benim için.
Peki, bu çocuğu bilirsin.
Evet şimdi aynen öyle.
Teoman da şarkıcıdır. Abimiz o ama yani hani.
Cem'i seçiyorum.
Hadi Cem'i seç.
Senin de işine geliyor.
Ana. <laughs>
Kenan Yıldız ve Sefo.
Hani bunda neyi seçeceğimi bilirsin diye düşünüyorum.
Vallahi senin hiç umurumda değil. Yorumda zaten şu anda ben merak etmiyorum. Ben Kenan Yıldız seçiyorum.
Ben de zaten <laughs>
Tüh! Keşke Sefo'yu seçseydim ya.
çok iyi oldu, çok iyi.
İnanamıyorum.
Bir tanesini hiç sevmem burada.
Zaten tahmin ediyorum ve daha da böyle yanına yakıştıracağını düşündüğüm için Emre Bey'i seçiyorum.
Emre Bey, evet.
Evet, burada.
Aa.
İkisi de çok başarılı ama Çağlar'ı seçiyorum.
Çok doğru seçiyor biliyor musun? Sanki abim benim aklımı okuyor. <laughs> Hani Hilmi Cem Survivor'dır bir abimizdir yine.
Şimdi Lvbel C5'te Hilmi Cem var. Tip olarak baktığımda bir yanına daha çok gider ama.
Bir çocuktum onu izlerken ama evet daha iyi olur.
Evet, burada bu iki isim zorladı be.
Bir zorlar.
Şimdi bak, Kıvanç Tatlıtuğ ile Mert Yazıcıoğlu.
Şimdi ama Kıvanç ben çok beğenmem ya.
Senin beğenmediğini biliyorum. Hani Mert daha şey görürüm.
Daha bir doğal bir çocuk.
Okey, şu an senin yanında falan, aynen.
Evet. O kocaman adam yani.
Ya beni yönlendiriyor sanki arkadaşlar. Ağzını açamaz ya.
Tamam. Tamam, daha yorum yapmıyorum.
Yorum yapmayacaksın.
Sadece mimiklerimden anlayın arkadaşlar. Mutlu muyum, mutsuz muyum?
Evet, Burak'ı tanıyor musun?
Yok, tanımıyorum bu arada.
Ben de tanımıyorum. Diğer tarafta Semih Cenk var. Ben Burak diyeceğim.
Hani ben yorum yapmıyorum.
Sen yorum yapma.
Sen istediğini seç. Gönlünden ne geçiyor?
Yani inanamıyorum. Burada da şimdi bir Kerem Bürsin alır sanki.
Bürsin bir alır. Bence de alır ya.
Ya niye senin hep düşündüğünü söylüyorum? Arkadaşlar ben Pınar'ın aslında biraz zıttını yapmak istiyorum. Ama biraz da şunu düşünüyorum. Gerçekten de tip olarak daha çok bakıyorum ben şu anda gidişatta. Ve günün sonunda böyle Pınar'ın yanına yakışacak bir sevgili damat adayı gibi bir şey.
Ha biz bu hayaller ama hani o sıra hani gerçekleşmeyecek şey.
Tabii. Gerçek olsa zaten hani no, konuşamazsın.
Hani kime göre neye göre?
<laughs> Videodan sonra kavga çıkacak. Evet, diğer iki ismimiz Oğuzhan Koç ve Alperen.
Bak Oğuzhan Koç'un müziğini falan çok seviyorum. Çok da sempatik bir insandır ama.
Pınar bir şey anlatmana gerek yok. Ben ne seçersem o. Tamam, bunu seçiyorum.
Aa, çok iyi yaptın.
Sus.
Annemin sevdiği iki isim. Annem çok bayılırdı bunlara şu anda.
Ay bilmiyorum arkadaşlar ya. Hadi bunu seçelim.
İyi yaptın kuşum.
Aa.
Bu Anıl bir Survivor'da da oynadı mı?
Ben adaşımı seçmek istiyorum.
Ay onu da çok beğenmem neyse. Sen...
Yapacak bir şey yok şimdi. Ben direkt Brad Pitt diyeceğim.
Aa, ama doğru dersin. Neden?
Doğru derim yani. Brad Pitt çünkü yani.
Brad Pitt'in gençliğini bir düşünün yani.
Hala şu anki hali bile baktığımda.
Hali bile evet.
Evet. Bu iki isim. Pınar'ın tepkilerini merak ediyorum. Şöyle bir yüzüne bakmak istiyorum. Yani kulak arkası falan yapıyor.
Yani ikisi de değil bence bu arada.
Ama şu anda bu turnuvada karşımıza bu iki isim geldi.
Hani bilemedim.
Arkadaşlar bilmiyorum.
Yani çocukken severek izlediğim bir...
Arada kaldım ama hani bir Mert seçeceğim.
<sighs> Ben yorum yapmayayım arkadaşlar.
Evet. Kim ve Tolga şu anda. Bir senin bir Koreli sevdan vardır. Bir yarışmamıza katalım bence. Final turlarına bir kalsın. Bir kalsın tabii.
Bir Koreli kalsın hadi bakalım. Ha. Zayn.
Aa, şimdi eski Directioner'lardan kim kaldı?
Biz kim kaldı?
Ben kaldım.
Şimdi burada bir Zayn Malik görmek arkadaşlar bir tabii bir seçtik onu bence.
Bir güzel oldu. Evet evet.
Aynen.
Aa, bir kere Furkan Andıç benim rüyama girdi. Bismillahirrahmanirrahim. Ne alaka?
Şimdi bunu söylüyorsan nasıl girdiğini anlatmak zorundasın.
Aa, hiç hatırlamıyorum arkadaşlar ama gerçekten de onu gördüm. Ve büyük de bir insandır ama çok sempatik gelir yani oyunculuğu falan. Bir şey hani beğendiğimden, ölüp bittiğimden değil.
Arkadaşsınız herhalde rüyanda.
Rüyamı hiç hatırlamıyorum. <laughs> Arkadaşlık büyük ihtimal ama
Ama arkadaşsınız. Kankaydınız falan değil mi?
abi hatırlamıyorum diyorum. Rüyamı zorluyor. Seneler önce görmüşümdür.
Şimdi bunu söyledi, ben asla seçtim gelmedi ya.
Ama seneler önce görmüşümdür.
Bana ne? Tamam, Çakal'ı seçiyorum.
Çakal da olabilir.
Evet, Aras Bulut ve Serkay.
Aa, şimdi Aras'ın oyunculuğu da çok iyi. Serkay'ın da iyi de Aras kadar çok.
Şimdi oyunculuk önemli değil. Ben şu anda biraz daha tipe bakıyorum ve Aras'ı seçiyorum. <gasps> Aa, bu iki isim beni de şu an zorladı.
Bu arada ikisi muazzam.
Evet.
İkisi de muazzam ama
Jack Glenhill ve Çağatay Ulusoy şu anda. Aması yok ya.
şimdi ama bir tanesine ben bayılırım.
Sus.
Türkiye'de en beğendiğim isimdir o. Sen de çok iyi bilirsin.
Zaten onun tipi gerçekten iyi arkadaşlar.
Evet.
Şimdi Jack biraz daha yaşından dolayı bir şey yapalım.
Yani Jack çok iyi oyuncu da.
Çağatay'ın da yaşı var ama Çağatay Çağatay'dır yani.
Yani Çağatay bir Çağatay'dır.
Seçtim. Bir finale kalmalı bence.
Aha, Barış Alper'le Harry Styles.
Harry Styles. Bak gene burada bir Directioner tarafım. Ama şimdi bir Barış Alper de hani bir hemşerimiz midir?
Aa, o bir hemşeridir de yani.
Harry Styles varken de bir bilemem.
Evet, şu an bilemedim ben de.
Bir Harry Styles bu beni zorladı çok.
Zorlandım arkadaşlar ya.
Ama ben karar vermiyorum zaten, abim karar.
Ben seçiyorum.
İkisi de okey yani de hani abim seçsin.
Hele biraz böyle şey, baby face falan ya, bilemedim. Bir ilişki içinde de çok anlaşabilir misin Harry ile, bilemedim ya.
Abim Barış Alper'den dolayı gidiyor şu an. Bir yabancı yabancı. Abi ne yabancılar? Brad Pitt'i seçtik az önce. Brad Pitt mi? Tom Cruise mu? Brad Hadi.
Ben Barış Alper'i alıyorum.
Alıyorum. Kendini alıyorum.
<laughs>
<laughs> Bana seçmiyor.
Final turumuza kalacak. Evet, bu iki isim. Şimdi ya evli olunca gerçekten bir arkadaşlar değerlendiremiyor insan.
Ha, bir zor oluyor. Evet ya.
Biri zaten yaş olarak da çok büyük. Şimdi Rain Man desem hani yeni evli, çiçeği burnunda. Şimdi adamı da şey yapmak istemiyorum. Bir bilemedim.
Evet, ben de bir şey diyemedim. Adamı seç bari.
O yüzden
Ama bir evli olduklarını düşünmeyecektik. Yine düşünüyoruz belli bir yerde.
evet, ama zaten bir tip olarak da yani ben şu adamın gençliği de bir iyidir. Ben onu seçiyorum. Ekin Koç ve Blok 3.
Ekin Koç da yaşlandı. Eskiden ne iyiydi?
Ben Blok 3 diyeceğim.
Allah Allah. Ben Ekin'i beklerdim.
Aynen. Bir yanılttım seni.
Şaşırttı abi. Halit'i ilk defa Hayatımda görüyorum desem.
Ben bu iki ismi de bilmiyorum. Burada gene tipten yana oğlum
Aa. Bu tuzu meltem mi böyle, genzimi yakan yoksa bu kum mu? İlyas şeye katılmıştı.
ufak bir konser verdin.
Aynen onun şarkı.
Evet anladım. Şu an ama fotoğrafta tam böyle gözükmüyor ya yüzü.
Tamam anladım. Sen Halit'i seç, Halit.
Ama bak şu sanki daha evet, karizmatik geldi bana fotoğrafta. O yüzden onu seçiyorum arkadaşlar.
Anne fotoğrafa göre yargılıyor.
Aa, ikisi de yakışıklı.
Mert Demir şarkıcıydı.
Aynen, ben Kubilay'ı seçiyorum.
Tamam.
Şimdi
Aa!
arkadaşlar şöyle bir durumdayız şu anda. İlk 32'yi tamamladığımız için bundan sonra daha önce seçtiğimiz iki isimler karşı karşıya geliyor. Bu daha zor.
Bir zor yarışmadır şu an.
Benim için çok da değil.
Abi iyi seçimler yap bana. Direkt çakala bastı. Aa, bence bey bey bey. Aklına girmiş gibi olmayayım ama.
Yo, seninle alakası yok. Ben seni şu an duymuyorum. Ben kendi düşüncelerimi seçiyorum şu an arkadaşlar.
Tamam peki. Hani şimdi ben bu sefer farklı derdim. Bakayım ne diyeceksin.
Bir genç olduğu için onu seçtim. Orada Brad Pitt, bir yabancıları elemek istedim şu an.
İyi yaptın.
Ya bu fotoğrafta mı böyle bu adam yoksa gerçekten daha mı iyi?
Gerçekten bence karizmatik. Yani hani aurası farklı diyeyim.
Bence bu ama.
Hadi ya, şu an üzüldüm biraz.
Vallahi sen üzül. Aa, ben seçiyorum damatayı.
Tamam, bir şey söylemiyorum.
Sana yakışır, yanında duruşu düzgün olmalı imajı. <laughs>
Tamam abicim. Sen seç hadi bakalım.
Zaten bu videoda olduğum için mutluyum arkadaşlar. Bari önümüze çıkan isimlerden de ben özgür hür irademle.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Bu videodan gelmesi istiyorsanız abime de çekelim. Like'larınız da bunu belli etsin arkadaşlar. Abime de aynısını yaparız.
Aa, merak ettim harbiden ha. Bak bunu isteyebilirim. Pınar kendi ağzıyla.
Ben herkese hayır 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 diye basıyormuşum.
O yürü yok bak görüyorsun burada.
Evet.
Yoksa ben de o söyle yaparım.
Karşılaştırma.
Ay şimdi burada bir Zayn diyeceğim.
Zeyn mi dedin? Hadi bakalım.
Zayn dedim. Evet, burada bir beni zorlayan bir tur.
Bak buna zaten şunu seçtiğin için çok mutlu değildim de. Heh. Sevindim. Abim tak tak basıyor.
Şu an seriye bağladım arkadaşlar. Ya sen nasıl bir tepki veriyorsun orada? Yan gözümle gördüm ya. Çok mu mutlu, ne oluyor ya? Ben yakalayamıyorum arkadaşlar. Siz göz kulak olun ha Pınar'a.
Göz kulak.
Hem oraya hem oraya bakamıyorum çünkü.
Yok yok, hiçbir şey yok. Sen seç <laughs> Çok seviniyorum.
Seviniyor musun, üzülüyor musun?
<laughs>
Ha. Şimdi bu kim? Taeyong arkadaşlar, yanlış okuyor muyum bilmiyorum, emin değilim.
Taeyong. Taeyong'dur. Kim Taeyong?
Bilmiyorum artık. Sen tanıyor musun o şarkıcıyı?
Öyle okunuyor genelde. Şey değil mi?
Kim neredeydi ya?
BTS'in solisti bu. BTS'in evet.
Emin misin? EXO'da mıydı yoksa? Vallahi arkadaşlar yalan olmasın, kızmayın bana.
Yok yok, BTS.
Ben bu grubu, bu solo artisti tanımıyorum.
BTS biraz kalabalık. Ben de şaşırıyorum <laughs> bazen ama bu BTS'tir.
Hiç bu tip tanıdık gelmedi BTS'te, bilmiyorum.
Yok canım, fotoğraftan öyle. Hadi Mert. Tamam.
Senin Kore aşkın bitti herhalde. Ya var ya, inadına Pınar'ın tersini seçeceğim ya. Abi sen böyle karışırsan burada hep tersini seçeceğim.
Yo, ben zaten Koreli'yi seçsin diye.
Bana ne diyor orada? Mert diyor.
Kore kimi seçsin diye ben de dedim ki Mert dedim ki bilerek ters et.
Yemin et.
Tabii ters et.
Tonga'ya düştüm ama daha karışamazsın.
Tamam, daha bir şey söylemeyeceğim ya.
Bunu seçeceğim. Evet yani Aldı.
Yani onun oyunculuğu falan iyi ya. Ha.
Bence.
Abim bir The Weeknd'den vazgeçemiyor.
Tabii. Fena mı olur işte? VIP'de konserinde en önde dinleriz. <laughs>
Tabii. <laughs>
Ha.
Bence de.
Sence'yi karıştırma ya. Gerçekten.
Ama şimdi bir
En son yemin ediyorum git şu arkada otur ben burada seçeceğim diyeceğim yani.
Tamam ya.
Justin Bieber, you know what my head with an either, bounce out, winner, but I gotta keep an eye for Selena.
Bieber. You're gonna eat. Tabii.
Alır, alır.
Aa.
Ha. Ya bilmiyorum, Icardi bana daha sempatik geliyor. Şimdi Çağlar'ı çok bilmiyorum açıkçası arkadaşlar.
Aa, Çağlar da iyi bir oyuncudur.
Tip olarak bakıyorum ama şimdi bu çok Jack Daniel'la benzer, bilir misin? Bütün sosyal medyada bunun zaten konuşmaları döner.
Çok. Onlar gerçekten bayağı benziyor.
Ama ve lakin ben Icardi diyorum. Şimdi yine zorlayan bir iki isim bir araya geldi arkadaşlar. Artık çünkü son 16'dayız. Biraz daha dikkatli seçmek istiyorum.
Artık 16 kişi içinden bir erkek arkadaş buluyor da işte hayali dediğimiz gibi.
Ve bir şey söyleyeyim mi? Bu videoda aslında biz şunu görüyoruz Pınar. Bu 64 ismi ilk başta benim karşıma çıkarsaydın arkadaşlar ben kim seçeceğimi bilemezdim ama şu anda eleye eleye böyle bir gerçekten Şampiyonlar Ligi işte yarı final final gibi oluyor.
Evet.
Ve bu final turlarında bakalım kim kalacak ve kim birinci olacak.
Evet.
Evet, şu anda iki isim Edis ve Kerem Bürsin.
Ben artık bir Kerem Bürsin derim ya.
Ya senin ne dediğinin ne önemi var ya?
Abi sinirlendirme beni gerçekten bu arada.
Çok önemi var. Abicim günün sonunda bana seçmiyor mu? Benim de istediklerim olması lazım.
Sana seçiyorum ama videonun konsepti ne arkadaşlar? Yani hani gördünüz zaten başlıktan da küçük resmimizden de ben seçiyorum.
Ama benim de bir yorum hakkım var. Bana seçiyorsam benim hayatım olacak.
Yorum hakkın bu videoda yok.
Olmalı.
Seçeceğim. Sen çıkana razı olacaksın. <laughs>
Allah Allah ya, gördünüz mü?
Evet, ne yapayım?
Kendi hayatım ama ben seçemiyorum.
Beni getirmeseydiniz o zaman buraya kardeşim. Geldiniz beni oturtturdunuz buraya.
Tamam abicim, sustum. Susmuyorum ya, vazgeçtim.
Bak vallahi tansiyonlarım çıktı yemin ediyorum, şu saatimden şimdi ölçeceğim tansiyonumu ya. Vallahi billahi bak nabzım yükselmiş.
Tamam hadi Kerem.
Edis diyorum lan.
Allah Allah, o zaman dinle bütün boynu bükük şarkılar sözlerime.
<laughs> Öyle miydi?
Susarım anıların hatırına.
Anıların hatırına, sen yoksan ölümden ne farkı var?
Sen yoksan ölümden ne farkı var? Gel etme dön artık üzülecek martılar.
Martılar.
Kitabına uydur. Yani Edis'le artık Martılar şarkısını söyler dururuz, ne yapalım.
Ben şu anda Pınar şarkı söylerken arkadaşlar bir yandan al bak ne yaptım.
Abi 2 metre çocuk, 2.10 boyu var. Cedi Osman'ı seçti. Ben nasıl bakacağım? Göklere mi bakacağım çocuğa bakmak için ya?
Ya şimdi ben Burak'ı tanımadığım için şu anda arkadaşlar gerçekten kıyasla biraz zorlanıyorum. Ha, diğer ismi zaten tanıyorum. Siz de yüksek ihtimal zaten tanıyorsunuz.
Evet.
Şarkılarını da severiz. Ama şu anda bir zorlandım.
Ama ne zorlandın. Burak'ı hiç tanımıyorum ben, ilk defa gördüm.
Şimdi karakter olarak da ben tanımadığım için biraz yorumda zorlanıyorum. Burada karakter çok önemli arkadaşlar. Artık böyle bir karaktere de bakalım. Tamam, zaten yakışıklılar kaldı.
Nasıl bak, nereden tanıyacaksın da bakacaksın karakterlerine? Hiçbirinin karakterlerini bilmiyoruz.
Tam bir varsayımda bulunacağım. Bilmiyorum, bulunamıyorum da gerçi. Uf.
Selam aleyküm.
Bak orada bana bak.
Manipüle ediyor beni arkadaşlar. Şey veriyorsun orada beynime.
Ben bir çakal derdim. Hani diğerini hiç bilmediğim için bu arada.
Ya ben de hiç bilmiyorum işte.
Sana kalmış abi, ben bir şey söylemiyorum.
Çok mu baby face'tir ikisi de? Ama şimdi özellikle Burak bir bana fazla baby face geldi. Biraz böyle yaşı.
Sen bir çakal diyesin geldi.
Bir diyelim bakalım.
Hadi bakalım.
Bakalım sonumuz ne olacak arkadaşlar?
Evet.
En sona kim kalacak?
Ya abim kesin Icardi'yi seçecek ya.
Ya bundan sonra tip biraz daha...
Bir tipi artık, evet.
Ama şimdi bu fotoğrafta da böyle aşırı benim için tipli gelmedi bana. Ne diyeyim bilmiyorum.
Bence iyi çocuk ya, öyle kötü değil.
Ha.
Yeah. Nereden biliyorsun?
Yani kötü çıkmamış ama Icardi de Icardi de Icardi'dir.
Hay tanıyor musun?
Ne tanıyor muyum? Yok canım.
Bilmiyorsun.
Ay neyse abi tamam, bu da benim var ya üstüme geliyor. Sanki hepsiyle konuştum, tanıştım ya. Ben ayarladım ha arkadaşlar, ben ayarladım bu isimleri.
Arkadaşlar şimdi tip olarak sanırım Emre'yi seçeceğim ya. Bilmiyorum. Şey seçmeme gerek var mı aslında şunu düşünmeme? Yaptığım meslek işte ne bileyim bir ilişki olursa senin için olumlu mu olur, olumsuz mu olur?
Onu da sen düşüneceğim, bu kadar kendin seçim yapıyorsun.
Evet şimdi yani Icardi'nin de zaten ilişki durumları çok karışık. Onları düşünüyorum ama düşünmemem de gerekiyor.
Bence hiçbir şey düşünmeyelim.
Ben Emre'yi seçtim ya. Oyuncu muhtemelen.
Ay abi Ves'a bak.
Evet ama bu versus'da bir Çağatay'ı çok düşünmeden seçtim şu an.
Ama biri kazanır. En sonunda Çağatay mı olacak?
Hiç belli olmaz bak burada daha ne isimler var. Al işte beni çok zorlayan iki isim.
Ay Justin Bieber'la The Weeknd, hadi bakalım.
Şimdi Selena Gomez bizim için önemli biliyorsun Pınar. The Weeknd sanki ona bir yamuk yapmıştı bir şeyler falan.
Aa.
Sonra Bella'yı serumluk etmişti. Yani çok toksik bir insan olduğunu düşündüm şu anda arkadaşlar bir ilişki içinde.
Bence ben bir şey diyeceğim sana. Bunların karakterlerine bakma.
Ya biliyorsun o Selena bir ara bir hastalık geçirmişti böbrek muhabbetlerinde.
Tiplerine, mesleğine bak. İkisinin de Selena'nın çektiği var bu ikisinden.
Ben Selena... Evet bu arada.
Evet, ben istemem ya.
İnanamıyorum.
İkisini de istemem Selena Gomez'i.
Selena'nın iki eksi şu anda önümüzde. Ama Justin'in de bir mentali çok iyi değil. Onda bir karısına yeterince değer veririm.
Çok. Şey,
<laughs> Neleri düşünüyorum Emre, magazine girdim şu an.
magazinciler bunu çekiyor da.
Ama yavrum ya o çocuğun da yaşadığı şeyler.
Ya onlar Justin çok zor şeyler yaşadı.
Justin ya. Evet.
Bize bakamaz.
<laughs> Abi bu iki isim de beni şu an bir zorladı.
Hani bir Kenan mı derim ama ben. Bir Kenan Yıldız.
Abi ben bir şey anlamıyorum ya. Ben Pınar'a soruyor muyum? Sormuyorum.
Ama ben fikrimi beyan ediyorum.
Ben şu laptopu şöyle bir alabilir miyim?
Ama benim de bir fikrim önemli bir yandan.
Ya önemli tabii ama neticede ben seçiyorum.
Mert demişim çocuğun adına. Cem Yiğit gerçekten çok iyi bir oyuncu ama Kenan'ın tipini bir beğenirim. Yalan da değil yani.
Evet.
Bir bas artık şuna, 10 saatte bir basamadım.
Seçtim. Evde karar veriyoruz da o kadar kolay mı?
Ay, çok umurumda değil bu round bu arada.
Bu round çok umurunda değil. Evet yani şimdi
Ama Zayn Malik de sonuna kadar bizimle de yarıştı. Şaka mıdır nedir yani?
iyi bir yarıştı değil mi?
İyi bir yarışta elenmesi gerekiyor artık. Yani şu anda elenmene gerek yok da.
Yok zaten. Onu ben şimdi arkadaşlar kendi kararımı veriyorum.
Burak Deniz'i de bir bilemedim.
Artık en sonlarda olduğumuz için bir tık daha düşünerek hareket etmek istiyorum. Çünkü günün sonunda bir kişi kalacak yani.
Evet.
Hani videonun baktığında bizim tarafımızdan seçilip kazanan kişisi.
Şey diyormuşum, sonunda da o kişiye yazıyorum.
Abi videoyu bitirebilir miyiz burada? Gerçekten ya. Ben videoyu bitirmek istiyorum.
Dalga geçiyorum. Ben öyle bir şey asla yapmam bu arada.
Asla asla deme.
Asla asla demeyeyim yani. Allah korusun da yap.
Sonra bir de arkadaşlar şey videosu gelir.
Benim karakterim değil.
Pınar Bilir'in DM'lerine bakıyoruz ve ben artık güvenemediğim için en son video da gelecek
Bak Bak yemin ediyorum hiçbir şey bulamazsın. Benim de adım Pınar.
Tam yemin etme.
Ben kimseye yazmam arkadaşlar.
Senden gelmez de yani, sana gelmiyor mu diyeyim. Geliyor biliyoruz şimdi.
Yok, bebeklerim yazıyor benim, fanlarım yazıyor.
Bir sarar arkadaşlar, bak Pınar burada çok ifşalamak istemiyor belki ama video aşağıdan beğenmeyi unutmayın ve böyle bir videonun da gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Neden olmasın, gelebilir. Bu videoyu bu arada çekmiştik, senin DM'lerine bakmıştık ama çektiğimiz zamandan bu yana kimler kimler ne mavi tikliler yazdı hep beraber görürüz.
Evet, devam edelim. Bilemezsin. Beğeni alırsa.
Hadi ya bir Türk'le devam edelim diyorum ve adaşımı seçiyorum burada da. Artık çok az kaldı.
Aa, ama aa.
Ben yemin ederim bu arada Pınar'ın etkisi ve baskısı altında <laughs> kalmadan seçim yapıyorum şu anda arkadaşlar ve ben bir sol bir sağ, bir sol bir sağ ve Kenan'ı seçiyorum.
Lütfen doğru kişiyi seç. Çok teşekkür ediyorum. Hani bu zaten belli.
Bu ikili benim de evet kafamda bir şey var.
Yani ha.
Çünkü bakma ben de Çağatay'ı beğeniyorum. Yani gerçekten öyle bir şey olsaydı hani okey olurdu yani.
İzin verirdi, abimden izin çıkardı.
Çağatay dedim. İnanamıyorum Pınar artık biliyor musun son turlar.
Son turlar.
Ay ben Justin'ciyim ya.
Ay takılı Justin'e, ille edecek onu kendine şey.
Sen de illa taktın o çocuğa.
Yok fark etmiyor.
Ha, sen takmaya devam et ha. Bok seçerim onu.
Justin'i seç de.
Ha, konuşma. Şimdi.
Ay artık Edis de yani hani. Sonuna kadar savaştı bizimle, çok sağ olsun.
Evet gerçekten buraya kadar iyi geldi.
Ama ya Cedi Osman da 2 metre. Bence ikisini de eleyebiliriz.
Şimdi bir uzun boy bence güzeldir ama bir 2 metrede bir Pınar'ın yanında 2.5 falan galiba.
2.10, 2.10 değil mi?
<laughs> Bir muhabbeti vardı bunun sanki bir.
2.5. Bir Acun Ilıcalı ile bir muhabbeti vardı bunun ya.
Evet evet. Kalbimden geçeni seçiyorum. Aslında şu an çok zorlandım ama.
Bakayım ne seçecek, çok merak ettim.
Dinletin böyle bir şarkı var.
Ya Edis çok iyi geldi ama arkadaşlar şu anda artık son isimler.
Aa, son tur. Son var ya, son 4 isim galiba.
Evet. Son 4 isim olabilir şu anda.
Çok dikkatli.
Çok dikkatliyim.
Martılara bir bay bay diyelim artık ya.
Yok sen ister hani onu seçmek iste, ister onu seçmek iste. Ben gerçekten çocuğun tipi düzgün. Hani güzel de bir topçu, iyi bir topçu. O yüzden ben Kenan'ı seçiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Al sana zor bir el.
Bak yine bile yine bile birini seçerdim biliyorsun.
Ya bir sus bir.
Ya bir sus be kardeşim ya.
Gözünü seveyim.
Abi Justin Bieber'ı karıştırma şimdi ya.
Tamam bak ben senin düşünceni zaten baştan beri biliyorum. Evet o kişiyi zaten oyunculuğunu da karakterinde mesela seviyorsun.
Evet biraz benim de gönlümün şeyine huyuna gidersek.
Yok gitmeyeceğim. Böyle dediği için gitmemem yok mu arkadaşlar? Vallahi bak bir şey söyleyeyim.
Ama ya.
Bana buradan buradan geliyorlar şu anda, sinir yükleniyor.
Tamam ben yorum yapmayacağım.
Dananam, dananan, danananam, dananan. Oh. Ne yapayım?
Çok teşekkür ederim.
Al sana son tur.
İnanamıyorum, inanamıyorum, inanamıyorum. Finale kalan yarışmacılar. <laughs> Bunların onlardan haberi bile yok ama.
Çok iyi yarıştılar gerçekten.
Çok iyi yarıştılar. Biri Çağatay Ulusoy, diğer tarafta da Kenan Yıldız.
Evet.
Şimdi ben şunu değerlendirmek istiyorum. Artık biliyorsun ki şu anda finaldeyiz ve son iki ismimiz kaldı arkadaşlar. Ve bu iki ismi değerlendirirken yaşlarını, işte ne bileyim şu anki tiplerini vesaire bunları göz önünde bulundurmamız lazım.
Ay Kenan benden küçüktü galiba.
Çünkü senden küçük, evet bak o da dezavantaj ama senden çok büyük olmasa dezavantaj baktığında.
Çok da takılmamak. Aa evet, Çağatay da çok büyük benden. Ben adını Feriha koyduğumu izlediğimde çocuktum mesela yani.
Evet. İşte mesela sen oradaki tipini daha çok beğeniyorsun, anladın mı? Gençliğini, yaşını falan.
Aa, ay hayatım şimdiki hali de güzel. Bir kere oyunculuğu da muazzam.
Ya bu da güncel tipimi bilmiyoruz.
Güncel tipini bilmiyor muyuz?
Bu mu son tipi? Bu biraz eski sanki.
Bir tık eski ama bu da bir yakındır ona.
Arkadaşlar bilmiyorum ne diyorsunuz?
Biraz şeyleri, kırışıklıkları çıktı. Kaz ayakları çıktı biraz çok oyunculuk yapmaktan. Ne yapacaksınız peki?
E tabi şimdi oyuncular sonuçta botoks falan yaptıramıyor.
Ben bilemedim ama bir tık ya, bir tık.
Bilmiyorum arkadaşlar siz ne diyorsunuz ya? Bir yorumlarda belirttiniz mi? Şu anda çok arada kaldım.
Siz olsanız hangisini seçerdiniz? Bak çok gerçekten fena bir ikili.
Ay. Gerçekten.
Ama ben yorumlara düşündüğümde şu anda yazmışsınız gibi düşünüyorum. Kesinlikle Kenan Yıldız'ı seçerlerdi.
Erkek kitlemiz bence Kenan Yıldız seçecek ama kız kitlemiz sanki bir Çağatay'ı seçebilir ama şimdi arkadaşlar Pınar'ın yanında şöyle bir baktığımda ben biraz daha bir genç enerji, biraz daha istediğim için
Çağatay'cı da olabilir.
Konuş artık.
artık kararı söylüyorum.
Kenan diyecek.
Ya bilmiyorum ya, seçiyorum ya.
Hadi seç bakalım. Ben daha yorum yapmıyorum arkadaşlar.
Ama ben hep oldum olası sen Çağatay Ulusoy'u beğenirsin ya.
Bir beğenirim ama olurum yok yani. Onu da bilirim yani.
Tabii aslında yani baktığında hani ikisiyle de yoktur ama tabii ki şu anda <laughs> tabii oraya oraya subliminali sıkıştırdım.
<laughs> İkisi de yoktur, hemen eliyor.
Arkadaşlar ben Pınar'ın gerçekten etkisi altında kalmadan şu an seçiyorum ya.
Teşekkürler.
Kenan Yıldız kazanan oldu.
Final kazanımız aynen.
Evet.
Pınar için Kenan Yıldız seçin.
Bir alkış alalım kazanan için. <laughs> Arkadaşlar yarışmamızda olan herkese kucak dolusu sevgiler.
Kenan'a çok selam bu arada.
Hani olur da videoyu falan görürlerse hepsine saygımız sonsuz.
Tabii ki de.
Ama burada tabii.
Ve bu bir videodur. Gerçek ile alakası yoktur. Yanlış anlaşılmasın.
Evet ama benim gönlümden geçen arkadaşlar bu oldu. Şimdi 64 kişiyi yan yana gördüğümüzde aslında baktığınızda tekrar söylüyorum hepsi bir arada olsaydı belki seçemezdim. Ama şu anda demek ki o kişi bir daha okeymiş benim için.
Demek ki abim Kenan'ı yakıştırdı.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Güzel bir şey sonuçtu bence. Bu kadar insanın arasından seçmek de gerçekten çok zor bir şey bu arada.
Değil mi? Tabii yine yaşı yani bir tık daha büyük olsa daha da aslında rahatla seçerdim. Ama yaşı da çok katmadan seçtim arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım.
Evet.
Bence güzel bir video oldu.
Bence de güzel. Eğlendim yani abimin bu şeylerini, tepkilerini görünce çok eğlendim. Hep de eğlenmeye devam ediyorum. O yüzden bence bunu abime de çekelim.
Neden olmasın?
Onun da eğlenmeye hakkı var.
<laughs> Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
O sıra ben.
Tahmin ettiğimden beni biraz daha az kışkırttın ve sinirlendirdin. Bu yüzden de mutluyum şu anda arkadaşlar.
Yok, evet. Sessizdim. Çok sessiz ol.
Ha ara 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 attırdın ama bana o sinirlere.
Ama bir doğruyu seçsin de istedim yani.
Bilmiyorum artık sonuçtan memnun kaldın mı kalmadın mı? Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hepinizi çok seviyoruz ve çok öpüyoruz. Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.